Vuslatınız bittiyse, garkın içinden, garkın içinden, garkın içinden karanlığı gördüysen, hakikatin katından verilen hediyenin hikmetini bildiysen. Vallahi hep böyle şey akış geliyor şu an. Lahitleri merak eder olmuş insanlık. Ne bilsin lahitler, ne bilsin lahitlerin, lahitlerin, lahitlerin yerini. Onlar hazine arar olmuş, onlar hazine arar olmuş idiler. Hak'tan geleni göremediler. Rabbinin rızasında buluşmak idi gerçek. Rabbinin rızasında buluşmak idi gerçek. Çarkın döndüğünü bilmekti. Çarkın döndüğünü bilmekti akletmek. Marifeti yeniden yeniden akletmekti. Akletmekti keramet. Onurlu, onurlu ruhlara selam olsun. Böyle bir şey söylediler. Hayır olsun. Evet, biz devam edelim. Öncelikli olarak şunu da söylemek isteriz Eda. Bitkilerin de kökenine yayınlarda inmek isteriz. Öncelikli olarak sizlere biraz da şahtere otunu bildirmek isteriz. Aranızdan birçoğunuz şahtere otunun hikmetini bilmez. Lakin Rabbimizin katında birçok birçok bitkinin var olduğunu söylemek isteriz. Şahtere otu da onlardan birisidir. Hakikatin katında şahtere otu mu vardır diyeceksiniz. Lakin sizler hakikatin katına çıkmadığınız gibi hüküm vermekten, zanda bulunmaktan kaçınınız. Öncelikli olarak katımızda öyle envai çeşit bitkiler, meyveler, ağaçlar, hatta sizin bilmediğiniz varlıklar vardır ki, idrak boyutunuz sadece algılayabileceği kadarını algılar ve bilmediğiniz, keşfedemediğiniz birçok şeyi sizlere idrak ettirmeyiz. Çünkü sizler şu anda idrak bilincinde değilsiniz. Şahtere otunun hikmetlerini sıralamak düşerse bizlere. Söyle onlara Eda. Bir tatlı kaşığı şahtere otunu her gün bir su bardağı sıcak su ile demleyerek içerseniz, şahtere otunun özellikle kalp damar hastalıklarına iyi geleceğini, damar tıkanıklıklarında iyi geleceğini, çarpıntısı ve kalp ritmini düzenleyeceğini söylemek isteriz. Bir tatlı kaşığı şahtere otu, bir tatlı kaşığı kaynamış su.
Bunu sade bir şekilde yaptığınızda bu tarif sizlere özellikle damar açılımları, kalp sağlığı ve özellikle karaciğer yağlanmasına da iyi gelir. 12 gün yaptıktan sonra bir hafta ara verip tekrar tekrar yapabilirsiniz. Hiçbir zararı yoktur. Zira şahtere otunun da normal çay gibi her gün bile içilebileceğini söylemeliyiz. Ama yine de sizler kuşkuya düşmeyin. Rabbimizin hediyesinden feyiz alın diye sizlere net bir şekilde açıklamalar yapmaktayız. Şahtereotunun bir tatlı kaşığı şahtereotunun bir su bardağı su ile kaynatılmasında ayrı bir hikmet vardır. Özellikle karaciğer yağlanmasına bu da iyi gelir. Lakin özellikle iltihapların, özellikle bağışıklık hastalıklarının ve özellikle iltihaplı hastalıkların, enfeksiyonel hastalıkların tedavisine iyi gelebileceğini söylemeliyiz. Şimdi diyeceksiniz, demlemesiyle kaynaması ne fark eder diyeceksiniz. Suyun rahmetini ve şifasını bilirsiniz değil mi? Suyun kaynamasında ayrı bir hikmet, suyun kaynadıktan sonra soğuyup demlenmesinde ayrı bir hikmet var. Anda kalırsanız anlarsınız. Kendinizi düşünün. Bir ateşte yandığınızı düşünün. Bir de yanıp söndüğünüzü düşünün. İkisinin etkisi aynı mıdır? Kaynadığınızda, harlandığınızda aynı etkiyi mi verirsiniz? Yoksa sizler kaynayıp harlandıktan sonra sönenlerden olup farklı bir etki mi verirsiniz? Böyle bir şey okutuyorlar. <coughs> Özellikle şahtere otunun birkaç kullanımını daha anlatmak isteriz. Öncelikli olarak yayınlarda hiç bilmediğiniz bitkilerin tariflerini ve onların özellikle hangi hastalıklara iyi geleceğini genel olarak da vermekle birlikte asıl olan size şifa tariflerini kişiye özel vermemizdir. Lakin görüyoruz ki sizlerin arasından iyi niyetli olanlar olduğu kadar özellikle bu tarifleri kendi ilaç firmalarında, kendi kapitalist düzenlerindeki para ticaretlerinde kullanmak isteyen bazıları da buradalar. Onlara de ki Eda, apaçık söylemeliyiz ki bizlerin verdiği tarifler sadece inançla harekete geçer. Rabbimizden şifanın geleceğine inanmayan ya da onu öylesine kullanan hiçbir etki göremez, bilin isteriz. O vakit deriz ki sistemi kuran, sistemi yöneten Yüce Rabbimiz ne güzel cevap verdi sizlere. Haydi kullanın da görelim. Bilgileri kapitalist düzende para kazanmak için kullanın. Kim ki Rabbinin insanlara indirmiş olduğu rahmeti para kazanmak ve çıkarları doğrultusunda kullanmak isterse Rabbimizin ona mutlaka bir sınavı olacaktır.
Bu sınavda belki de insanlara satmış olduğun, onların çaresizlik durumlarında, onların acılarını, onların umutsuzluklarını fırsat bilip her şeyi paraya çevirdiğin bu dönemde belki de sen de hastalıklarla sınav olursun. Kim bilir, Rabbimiz bilir. O vakit deriz ki bu bilgilerin hakkın izniyle indirildiğini, bu bilgileri kendi hevanız, kendi nefsiniz için kullanmamanız gerektiğini söylemek isteriz. Evet, böyle de. Şimdi kaynayana ayrı, demlenene ayrı, yani ikisinin aynı etkisi yok.
Eda, bir Ömer Altun diye bir kardeşimiz çıkmak istiyor sese.
Onu da hakikatin sofrasına alabilirsiniz. Öncelikli olarak şunu söyle Eda. Evet, buyurun Ömer Bey. Hoş geldiniz.